Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa. Bugün sizlerle beraber Troll Face Quest Video Memes oynayacağız. Gördünüz mü? Bu sefer doğru okudum diye tahmin ediyorum. Troll Face Quest Video Memes. Memes mi ne? İşte bunu oynayacağız. Troll Face. Evet, Troll Face. İşte Troll Face ya. Troll Face oynayacağız arkadaşlar. Hemen o zaman bir şey demiyorum. Eğer bu videoda daha çok gelmesini istiyorsanız video like atmayı unutmayın. Oyunumuza geçelim. Evet, şu an uzayda biri var. Bak size dokun. Çat. Kaydır. Aa, osurdu lan. <laughs> Biraz kısalım. Dur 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 dur. Dur. Ne yapacağız lan? Ne bir şey lan bu? Ya dur. Kolay kesin de. Aa. Lan soyuyor mandalinayı. Haha. Şimdi biz gülelim. Bunu ne yapacağız? Fındıklar. Evet, basıyoruz. Bir sana. Bir sana. Bir sana. Bir sana. Ve diğeri o sana. Ya bu üzüldü. Lan. Bir sana. Bir sana. Al. Bir sana. Bir sana. Diğeri ne yapacağız lan? Bu diğeri. Bu istiyor. Bu istiyor bu sefer. Çabuk al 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 al, sen de al, sen de al. Ha, ne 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 ne. Sen ye. Vaa. Buna mı verdik? Disco partisi bebeğim. Oo, baby. Böyle. Ama olmadı. Ne yapacağız? Ama ha. Vaa. Posterdeki motosiklet kaskını aldık, adama taktık. Bu ne? Çöp kutusu. Aç çöp kutusunu. Telefon. Uyuyor düştü yaptı. Baştan başla. Kadın. Vaa. Ne yapacağız lan? Uyu.
Abi basıyoruz ama şu an. Kadına manyak. Ne oluyor lan?
Peekaboo. Peekaboo.
Ama şuradayken telefon düştü. Koca oyun. Uçarken düştü telefon. Ne olacak? Ağaçtayken düştü.
Peekaboo. Peekaboo. Peekaboo.
Çok kutuda bir şey var ama ne?
Peekaboo.
Lan? Aa! Ulan elim direkt böyle bastım.
This is my first video. This is my first video.
Allah belanı versin. Evet. Aa, burada bir sorun var. Lan. Ciddi misin? Ya bir yürü git lan. Siktir git. Lan hadi oradan. <laughs> Bu ne? Vay. Gir. Kontrol. Vay çakallar. Bu minyon. Lan ne minyon git. Mini oynamamız gerekiyor. Mini oyun oynamamız gerekiyor. Çat. Çat. Troll patlatma. Senin kafana. Senin de kafana. Senin de kafanı. Senin de kafanı. Senin de kafanı. Senin de kafanı. Vay. 25 tane gerekiyor değil mi? O zaman ben 2 dakika bir şey yapacağım. Bunlardan toplayıp geliyorum arkadaşlar. Bye. Arkadaşlar 25 tane jetonum topladım. Bakalım şimdi ne olacak. Ey bu ne? Uuu. Troll J. Bu ortadakine basalım. Başla. Rap söylüyor. Ne olacak? He, üçünün birden gelmesi gerekiyor herhalde. Şu yaşlı teyze. Şu ortadaki. Başla. Üçünün birden gelmesi gerekiyor herhalde. Şu bak kafası dönüyor, bunu ne yapacağız? Kafası. Lan.
Ya. Bu ne? Bunu buldum. Ama adıma tıklayınca paraları benim ağzıma katıyor. Ne oldu? Bebek tutunca ne şey? Ay. Tabii. Lan bir yürü git ya, bir yürü git. Şunu biliyorum ben. Bak şurada adam çıkıyor. Şu biliyorum, bunu görmüştüm. Bunu biliyorum. Bunu biliyorum. Buna yalan yok. Biliyorum. Biliyorum. Lan dur. Kuş gezgin. Ayağa bak maşallah. Ne yapacağız? Kapı açıldı. Kapıya basınca kapı açıldı. Ne yapacağız? Tam böyle kapı açıldı. Ayağı. Ayağı iyi, ayağı şey. Wow, ne yapıyoruz? Ya ne akıllılar var ya. Lan dur. Şunu mı? Şundan mı oturtacağız? Al otur lan şunu. Bir dakika. Ya ben senin var ya. Boom. Boom. Ne olacak? Boom. Niye üzülüyorsun? Kırıyordum mal. Şimdi 2 3 4'te üzül. Yok 3'te üzül. Lan ne? 1. Tamam. Bu tabela da kıracağız mı? Duvara kıracak oğlum. Ne işin var? Lan dur. Ya ebesi ya. Meteormuş o yıldız. Aa. What? Ne oldu lan?
Şarkı söyledim. Vay, makyaj videosu. Dur lan. Lan ebesinin kadar. Vallahi de oyunu anlamadım. Ne oldu lan? Ya bak bu kadar yeter. 16 tane yaptık, tamam mı? Eğer daha fazla gelmesi istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Öyle de olur arkadaşlar. Çünkü 10 dakika oldu video ben bakmayalı. O zaman arkadaşlar hepinize teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz eğer hepinize teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videoma da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Hayır. Hayır. Kalp bırakmadık. Hayır. Bak bir şıplakta kalp. Dur olmadı. Ya. 3, 2, 1. Ya dur. Bak. Gelsin. Kalbimiz. Kalbimiz gelsin. Evet. Kalbimiz geldi. Kalp kalp kalp. Neyse. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay.